Merhaba değerli anne babalar, evdeki diğer yetişkinler ve sevgili çocuklar. Bugün Eksi yirmi beş Derneği sizinle birlikte olmamı istedi. Değerli dernek mensuplarına, derneğin üyelerine sevgilerimi, selamlarımı ve büyüklere saygılarımı iletiyorum. Biz dernekle beraber uzun yıllardır ihmal ve istismar konularında çalışıyoruz. Oradaki psikolojik danışma rehberlik programı mezunu arkadaşlarla, psikolog arkadaşlarla veya diğer eğitim programlarından mezun arkadaşlarla sağ olsunlar çok güzel çalışmalar yapıyorlar uzun yıllardır. Çalıştaylar düzenledik. Özellikle benim Ankara'da olduğum yıllarda onlara katılma şansım daha çok oluyordu. Öğretmen eğitimleri ve diğer paydaşlarla, yani çocuğun çevresindeki diğer yetişkinlerle onların eğitimleriyle ilgili güzel projeler yaptılar. Ben de onların yanında olmaya çalıştım. En son çalışmamızda biliyorsunuz Eksi yirmi beş Çocuk Köyü'nü kurmak oldu. Eskişehir'in bir ilçesinde. Orada çocukların sosyal gelişimlerini destekleme, desteklemek amaçlı çalışmalarımız var. Onların bu çalışmaları tamamlanmak üzere ama projeler biliyorsunuz ki projeleri doğurur. Eminim genç arkadaşlarım orada çocuk var dedikleri için çocuk neredeyse onlar da orada olacaklar. Bizler de elimizden geldiğince onlara yardımcı olacağız. Bugün sizlerle bu zor günlerde evde daha çok kalmak durumunda olduğunuz için acaba ne oynasak iyi olur? Anneler, babalar, neneler, dedeler, dayılar, halalar, teyzeler, evde kim varsa ya da abi, abla, küçük çocuk hep beraber böyle bir ricada bulundular. Ben de masada gördüğünüz gibi birçok kitabı yanıma getirdim. Çünkü kitap olmadan olmaz. Öykü kitabı, bilimsel fen kitapları olmadan olmaz. Onlarla birlikte neler yapabiliriz? Birkaç oyun ve etkinlik sizlerle paylaşmaya çalışacağım ama burada gördüğünüz gibi bir de küçücük bir suyun içinde portakal çiçeğimiz var. Ben şimdi Marmaris'teyim. Sizlerden uzak bir yerdeyim. Portakal çiçekleri açtı. Hava bugün güneşli değil. Kokusunu size iletemiyorum ama kendisini buradan göstermek istedim. Şimdi neler yapalım? Önce kitaplarımıza bir bakalım isterseniz. Değerli arkadaşlarımın yazdığı kitaplar var. TÜBİTAK'ta çalıştığım yıllarda oradaki değerli eğitimcilerle çıkardığım kitaplar var. Dergiler var, oyun kartları var. Uzun süredir Tema Vakfı Bilim Kurulu üyesi olduğum için ben ve eşim orada çıkardığımız programlar, eğitim programları var ve o eğitim programlarını uygulayan değerli gönüllü öğretmen arkadaşlarım var. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum. Bir bakalım şimdi neler yapabiliriz. Mesela evde birlikte çocuklarınızla oyuncak yapabilirsiniz. Yine bu da TÜBİTAK'tan çıkmış bir kitap. İçinde değişik oyuncakların yapımı var. Farklı ülkelerden oyuncaklar var ve oyuncaklarla nasıl oynayacağınıza ilişkin bilgiler var.
Muhteşem şeyler var. Hiç aklımıza gelmeyen değişik materyallerle neler çıkarabiliriz? Burada yine farklı ülkelerden, farklı mevsimlerde oynanabilecek oyunlar var. Materyalleri açıklanıyor, oyunların amacı açıklanıyor, oyunların o ülkelerde aldığı isimler açıklanıyor ve böylece çocuklarınız birçok kavram ve isim ve ülke öğrenmiş olacaklar. Bu, burada ise daha küçük yaştaki çocuklar için etkinlikler var. sıfır üç yaş grubu için etkinlikler var. Hem hareket ettirme amaçlı çocuklarınızı, hem bilişsel, hem dil, hem motor gelişimlerini, hem göz bakım becerilerini desteklemek için e, sonsuz e, güzel çalışmalar görebilirsiniz. Spor yapmak şu günlerde çok ihtiyacımız var. Daha doğrusu ihtiyacımız olduğunu yeniden hatırlatan günler yaşıyoruz maalesef. E, çok hoş bir kitap öyle var. Bir arkadaşımız Gözde e, bir karavanı aldı eline ve karavanı il il gezdiriyor. Bize illeri tanıtıyor. İllerin güzel tarihi turistik yerlerini, beslenme özelliklerini, gıdalarını pardon tanıtıyor. Bir başka arkadaşımız Gonca Mine Çelik kitap yazarı oldu. Bizim programımızdan mezun. Onun çok hoş kitapları var. Meslekleri tanıtıyor ve o hem korkular, kaygıları ele alıyor, hem diğer evrende, evreni paylaştığımız diğer canlarla ilişkilerimizi ele alıyor. Bu TÜBİTAK'tan bu tür kartları alırsanız eğer ağaçlar, çiçekler, minik hayvanlar açtığınız zaman hepsiyle ilgili kartların bir yüzünde bilgi var, diğer yüzünde oynanabilecek oyunlar var. Hafıza oyunları oynayabilirsiniz veya çocuklarınızla benim aklıma gelmeyen şimdi birçok çalışma yapabilirsiniz. Şu anda dünyanın birçok yerinde başka şeyler yaşanıyor. Birçok ülkede mesela Sen Uyurken isimli kitap size bunu anlatıyor. Biz şimdi burada uyurken acaba Afrika'da ne yaşanıyor? Acaba Amerika'da neler oluyor? Güneş battı mı batmadı mı orada? Oradaki çocuklar neler oynuyorlar? Öyle bir e, kitapla e, buluşabilirsiniz çocuklarla. Veya ağaçların gizli yaşamı ne kadar güzel şeyler anlatıyor bize. E, meğerse ağaçların da kendi içinde internet sistemleri varmış. Meğerse ağaçların kökleri sayesinde birbirleriyle konuşurlarmış. Birbirlerine e, destek olurlarmış. E, köklerde şeker üretimini paylaşırlarmış. Meğerse solucanlarla mantarlar ne çok şey yaparlarmış. Mesela dergileri biliyorsunuz, TÜBİTAK dergilerini meraklı minik üç altı yaş için ve bilim çocuk, ilkokul çağı çocuklarınız için içinde çok güzel etkinlikler var, puzzle'lar var. Ne güzel bir şey abone olsanız ve çocuklarınızın posta kutunuza çocuklarınız için her ay bir dergi gelse, oley benim de dergim geldi deseler ve içindeki puzzle'ları, oyunları onlarla birlikte oynasanız, yapsanız kartlarla, oradaki kavramları gözden geçirseniz ne kadar iyi olur diye düşünüyorum. Bugün içinden bir oyunu da, e, hazine avı oyununu eve uyarlamaya çalışacağım sizin için. Evet, bunları hızlıca bir gözden geçirmek istemiştim sizlerle. E, mesela Ne yapalım? Önce biraz hareketlenelim isterseniz. Epey bir yıl önce Ankara Üniversitesi'nin Uygulama Anaokulu'nun eğitim programlarından sorumlu olmamı rica ettiğinde e, Sayın Rektörümüz, ben de aile katılımı etkinliği olarak ebeveynlere mektup yazmıştım. Acaba e, sizin çocukluğunuzda oynanan oyunlardan bize söyler misiniz diye ve bir soba başı oyunu gelmişti o yıllarda. Kimseyle de paylaşma şansım olmadığı için bugün sizlerle onu paylaşayım istedim. E, e, şimdi tabii ki çocukları çok büyümüştür, o, o yirmi yıla yakın zaman geçmiştir. E, belki değerli anne baba da e, büyümüşlerdir ama izlerlerse hatırlarlar. Şöyle ki mesela benim evimde bir baston var. Diyelim ki elinizde oklava da olabilir. Hani eskiden de soba başında geniş aile yaşanır diye. Şimdi bunu biraz kısaltayım, ekrana sığmayacak. Soba başında diyelim ki şimdi de sobamız yok. Halı başında toplandık. Çocuklar, evdeki diğer yetişkinler, abi, abla, herkes. Oyunun adı Dibinli Ali, Cıngıllı Veli, Hasan Hüseyin. Ne komik değil mi? Çok hoş. Ama biz bunu oynadık, öğrendik. Velilerimiz okula geliyordu anaokuluna, bize öğretiyorlardı. Tabii ki de biz durur muyuz öğretmenlerimle? Hmm, sanırım o zaman Filiz ve Ferda öğretmenimiz vardı okulumuzda. Onlarla geliştirdik bu oyunu. Kavramları öğretmek üzere çalıştık. Şöyle ki kuralı yetişkin anlatıyor. Yetişkin Cıngıllı Ali deyince herkes dizlerin üstünde bağdaş kurmuş ya da halının çevresinde oturuyoruz. Hop, hepimiz böyle üstü tutacağız. Cıngıllı Ali. Dibinli Ali derse hepimiz birden bir elimizle, iki elimizle değil, bir elimizle dibini yakalamaya çalışacağız. Efendim Hasan Hüseyin derse de ortasını yakalayacağız. Bu bir şaşırtmaca oyunu. Dikkat ve algı ile ilgili. Çünkü son zamanlarda çocukların dikkatlerinin çok dağınık olduğu, dikkat sürelerinin kısa olduğu ile ilgili araştırmalar var. Onun için de aklıma geldi. Ee, başlıyoruz mesela. Cıngıllı Ali, haydi hepimiz böyle elimizle tutuyoruz. Dibinli Ali, Hasan Hüseyin derken anne ya da baba yetişkin şaşırtmacaya başlıyor. Cıngıllı Ali diyor ama yukarıyı tutacağına ortayı tutuyor veya aşağıyı tutuyor. Biliyorsunuz ki çocuklar yetişkinlerin dediğini değil yaptığını yaparlar. Bu öyle bir oyun. Bakalım kaç çocuk ya da bastonun çevresindeki kimler doğru yeri tutacak. Bir süre sonra kavruyorlar zaten, merak etmeyin. Ya bizi kandırıyorsun diyebilirler. Siz şeyi de değiştirin. Yani Cıngıllı Ali dediğinizde yukarıyı değil bazen aşağıyı bazen burayı tutun. Hızlı oynanacak bir oyun. Bunun kuralı öğrenildikten sonra mesela yeşil, kırmızı, sarıyı oynayabilirsiniz. Mesela beş, yedi, üçü oynayabilirsiniz çocukların bilgi düzeyine göre. Veya elma, portakal, armut oynayabilirsiniz. Veya Şehir ismi oynayabilirsiniz. Bulunduğunuz şehir Balıkesir diyelim. Balıkesir, Ankara, İstanbul dersiniz. Gördüğünüz gibi sonsuz çeşitlendirme şansınız var bu oyunu. Son derece keyifli oynuyorlar. Bir süre sonra öneriyorum, çocuklar yönergeyi versin. Yani kuralları öğrenildikten sonra evdeki çocuk bu rutine karar versin. Burada söyleyeceği ifade, kelimelere ya da kavramlara karar versin. Yani o da sorumluluğu alsın. Siz oynayın bakalım kolay mıymış? Siz de şaşıracaksınız gördüğünüz gibi. Bu vesileyle günlerden bir gün Devrek'te, Devrek'te bir anaokulu kurucusu olan bir büyüğümüz, bir dede beni konferansa davet etti anaokulu velilerine ve bana bu bastonu hediye etmişti. Onu da rahmetle anmak e, gerekiyor şu anda. Allah rahmet etsin. Kalan ailesine de saygı selamlarımı iletiyorum. Bir de kirpimiz geldi masaya gördüğünüz gibi. Bizim bahçemizde dolaşıyor. Gerçeğini buraya koyamayacağım için oyuncağını getirdim koydum. Çok tatlı canlılar bunlar. Şimdi sizinle bir e, hareketli oyun oynadık. Şimdi isterseniz bir kitap e, üstünden neler yapabiliriz ona bakalım. Final Yayıncılık'tan çıkan bir kitap var elimde şu anda. Sıra dışı meslekleri ele alıyor. E, bir çocuğun ailesini e, tanıtması söz konusu. Şöyle açacağım bir dakika. Bu çocuk tanıtıyor. Benim adım Deniz diyor. Biliyor musunuz benim ailem çok ilginç mesleklere sahipler. Onun için ben de kesin çok ilginç bir mesleğe sahip olacağım ileride şeklinde konuşmaya başlıyor ve annesini, babasını, büyük babasının mesleklerini bize tanıtıyor. Annesine bakalım. Ee, biraz okuyacağım izninizle. Annem çiçeklerin olduğu bir dükkanda çalışıyor. O bir çiçekçi. Çiçekçilik ilk bakışta çok sıradan bir meslek gibi görünebilir. Aslında öyle değil. Bir çiçekçi her çiçeğin karakterini bilmelidir. Bunun için de iyi bir hayal gücüne ve renk algısına sahip olması gerekir. Annem harika bir çiçekçidir. Onun yarattığı buketleri çok seviyorum. Arılar da onlara bayılıyor. Arıların bazıları büyük babamın kovanında yaşıyorlar. Çünkü büyük babam bir arı, arı kovanı yetiştiricisi ya da arı yetiştiricisi. Bakın burada bütün çiçekçinin mağazası, malzemeleri, kullandığım araç gereçler, kesme araç gereçleri ya da bitki besleme ile ilgili araç gereçler. Ne çok kavram öğrenir çocuklarımız, ne çok sözcük öğrenir ve ardından çiçeklerin isimleri, hangisini acaba bizim bahçemizde görüyoruz, hangisini görmüyoruz, neden görmüyoruz, hangi ülkede yetişiyor olabilirler, bu kitap hangi ülkede yazılmış ki bu çocuğun annesi çiçekçisinde bu çiçekleri besleyip büyütebiliyor. Sevdiğimiz, sevmediğimizi konuşabiliriz. Aslında hepsini de seviyoruz. Sonra neye ihtiyacı var bir çiçeğin, besinli, besin, besin olarak ne alması gerekiyor? Güneş, toprak, hava, suya ek olarak konuşabiliriz. Gelincik, Eğrelti otu, orkide, lale, nergis, kasımpatı, aynı kil, aynı harfle başlayanları çok oynayabiliriz. Aynı sesle bitenleri, aynı sesle başlayanları oynayabiliriz. Ardından büyük babasını mesela koymuş. Böyle devam ediyor bu kitap. Arıcı babası, babası, pardon büyük babası, büyük babasını kullandığı malzemeler yine burada da söz konusu. Şurada gördüğünüz gibi giydiği giysisi, nelere dikkat etmesi gerektiği, arılar açısından nelere dikkat etmek gerektiği ki biliyorsunuz Arılar Varsa Hayat Var projemiz var Tema Vakfı olarak ve orada da oyunlarımız, kitaplarımız var. Gönüllü okul öncesi eğitim öğretmenleri ve sınıf öğretmenleri kullanıyorlar eğitim programlarımızı. Arılar tozlaşmaya ve canlı yaşamın devamına büyük katkısı olan gerçekten değerli canlılar. Diyelim ki bu kitabı okuduk, çocuğumuza göstermemiz gerektiği şekilde tuttuk. Jestimizi, mimiğimizi ayarladık, ses tonumuzu ayarladık ve okuduk. Sonra sohbet saatimiz olabilir. Ben bazı notlar almıştım buraya. Eğer çocuklarınızın bilmediği nesneler varsa buradan mutlaka adını açıklayıp ona bilgi vermek gerekir. Eğer hemen bulamazsak internetten arayıp hep beraber çocuklarımızla bakmamız hoş olabilir. Sonra konuşabiliriz. Peki meslek ne demek? Yani benim mesleğimi biliyor musun? Babanın mesleğini biliyor musun? Dede nene hangi meslekteler acaba? Şunu yapabilirsiniz. Eğer e, büyük yaş çocuklarınız da varsa, küçük çocuklarınıza ek olarak evde birden fazla çocuk varsa o büyük çocuklar telefon edebilirler. Yakın çevrenizden değişik meslek sahibi arkadaşlarınıza mülakat yapabilirler. Sonra o e, sordukları soruların cevaplarını yazabilirler ve o yazdıklarını size, evdeki diğer bireylere aktarabilirler. Yani küçük bir e, gazetecilik oyunu gibi oyun oynayabilirsiniz. Çocuklarınız sosyalleşip bir yetişkinle iletişim kurma becerisini geliştirebilirler. Duydukları başka sıra dışı meslekler var mı? Mesela burada hava, hava balonu pilotuna kadar değişik meslekler var. Neler meslek olabilir? Yani mesela kirpi yetiştirici şimdi aklıma geldi diye bir meslek olabilir mi? Sorgulayabilirsiniz. Mesela veterinerlik bir meslek e, e, dalı, öğretmenlik bir meslek dalı. Neler, bakalım neler söyleyecekler. Hayal güçleri onları nerelere götürecek? Ben de merak ediyorum. Böyle böylece e, burada demin tanıttığım kitapları da farklı sorularla, farklı oyunlarla değerlendirmeniz bizi çok mutlu eder değerli anne babalar. Şimdi başka bir oyun oynayalım. Biliyorsunuz hepimiz kulaktan kulağı çok severdik. Kulaktan kulağa oyunu. Biz bunu e, müzikle birleştiriyoruz anaokullarında. Adını böyle sırttan sırta oyunu gibi bir şey koyduk. Siz başka bir şey de diyebilirsiniz. Şimdi yani böyle oturduğumuzu düşünün. Burada başka bir çocuk var. Burada başka bir çocuk var. Mesela burada başka bir çocuk olsun. E, sırtımızı dönüyoruz ama yan yan oturuyoruz. E, eğer çocuğunuz üç yaşındaysa daha kısa bir ritimle. Mesela diyeceğiz ki pat pat, Böyle bir şey vuracaksın. Öndeki o da önünde oturan mesela annesine, babasına, abisine, kim varsa evde pat pat yapacak. Pat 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 bu ritim gelecek. En sonda oturan kişi diyeceğiz ki elinle bunu yapar mısın? Ondan şunu bekliyoruz. Pat pat. Ama göreceksiniz ki bu pat pat buralarda bir yerlerde tıpkı kulaktan kulağa oyunu gibi birazcık değişiyor açıkçası. Yoldan çıkıyor, değişiyor. Olsun. Önemli olan burada da dikkat çalışması. Giderek zorlaştırabilirsiniz. Pat pata pat pat mesela bu daha çoklu bir vuruş, daha zor bir vuruş olabilir. Bunu evinizde eğer zarar vermeyecek böyle ritim çubuğu gibi küçük tahta şeyler varsa onlarla da yapabilir. Veya çocuğunuz çok küçük, üç yaş, iki, üç buçuk, iki buçuk gibi, tam bilemiyorum, gelişim hızları farklı olduğu için yaş vermek istemiyorum. Mesela peluş ayısı olsa elinde, peluş bir de tavşanı olsa onlarla da yapabilir. Neyi istiyorsa. Önemli olan bu aile birlikteliğini keyifli bir hale getirmek. Ee, tekrar söyleyeyim, sona geldiğinde o pat pata pat patı yapabilecek mi ya da tat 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 hangisini yapabilirse. Çocuklarınızın e, yapabilme düzeyine göre giderek bu oyunu zorlaştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu da bir kulaktan kulağa ya da sırttan sırta oyunu olarak aklınızda kalsın. Şimdi biraz dil gelişimiyle ilgili e, neler yapabiliriz diye düşünelim. <clears throat> Benim rahmetli babamın, bize biz üç kardeşiz, iki tane abim var. Oyalamak için, çünkü aramızda birer yaş olunca ne yapacaklarını şaşırıyorlarmış bazen. E, gece yataklarımıza yatınca başlardı söylemeye. Bu odada öyle bir şey var ki, öyle bir şey var ki, öyle bir... Bir yandan da bakardı böyle. Biz de nereye bakıyor diye bakardık. Sonra söylerdi. Kumaştan yapılmış, bakın malzeme bilgisi, fiziksel bilim. Hı. Dışarıdan bizim görmemizi engelliyor. Hmm, yavaş yavaş anlamaya başlıyoruz. Rengi şu, mahsusçuktan rengini değiştirirdi. Aslında ben şu anda beyaz görüyorum ama mesela pembe derdi. Ya baba işte biz perde o, dışarıdan görünmemizi engelliyor ama rengi farklı derdi ve bizi yanıltmaya çalışırdı. Aslında bütün derdimiz neydi burada yetişkin olarak babamın ve annemin istediği neymiş? Ee, sıcak bir iletişim, e, birliktelik ve gülmek, eğlenmek. Çünkü araştırmalar diyor ki evlerde eğlence bitmiş. Evlerde, evlerde yetişkinler fıkra anlatmıyormuş, sohbet etmiyormuş. Aslında ben biliyorum, bir şey diyeceğim ama kızmayın bana. Herkes bu cep telefonunda pıt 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 yetişkinler birbirleriyle mesajlaşıp fıkralar falan paylaşıyorlar ama ben onu kastetmiyorum. Ben e, teknolojiyi bir tarafa bırakıp tamamen sözel iletişimden bahsediyorum. Dokunmak, oynamak, yuvarlanmak çocuklarımızla birlikte, ondan bahsediyorum. Ee, yani sizler de her şeyle ilgili bilmeceler oluşturabilirsiniz. Bu odada öyle bir şey var ki, öyle bir şey var ki yumuşacık içine elyaf doldurmuşlar. Sırtımıza koyuyoruz. Çok basit tabii ki de minder. Siz bunu zorlaştırabilirsiniz. Bir süre sonra e, İlk etkinlikte de söyledim. Çocuklar bilmeceler uydursunlar ve size sorsunlar, siz cevap verin. Bunu söylerken bir kitabı da söylemek isterim. Aradım sabah evde nereye koydum bulamadım. Değerli insan Ayla Çınaroğlu, yazar ve Mustafa Delioğlu bir kitap hazırladılar. Gün bilmecelerle başlar diye. Her sayfasında bir bilmece var. Biliyor, biliyorsunuz ki okul öncesi eğitim öğretmenleri, eğitimciler biliyor ki güne başlama zamanımız var programımızda ve bilmeceyle başlamak hoş oluyor. Diyelim ki o gün terzilerle ilgileneceğiz. E, e, terziyi tanıtacağız. Belki sınıfımıza bir terzi gelecek veya annemiz terzi. E, terzinin kullandığı materyalleri konuşacağız. Mesela böyle bir bilmece ile başlamak hoş olabilir. Giysilerim tam üstüme göre. Rahat, güzel ve renkli. Benimkiler de öyle. Kim dokudu kumaşları? Kim boyadı? Giysileri kim biçti, kim dikti? Bakalım terzi diyebilecekler mi? Veya başka bir soru. Kızaran ekmek neden bu kadar güzel kokuyor? Acaba kim buğdayı un, unu ekmek yapıyor? Şu anda bizim mutfağımızda da yemek kokuyor, pişiyor ve kokusu buraya geliyor. Siz duymuyorsunuz. Mesela fırıncı diyebilecekler mi? Bilmece sormak, bul yap yapmak bu yaş çocukları için çok keyifli etkinliklerdir. Size de öneriyorum, tavsiye ediyorum demek isterim. Şimdi başka bir şey yapabiliriz sizlerle. Biraz önce tanıttım Meraklı Minik Dergisi. Biz, ben yedi yıl yaklaşık TÜBİTAK'ta bu derginin oluşturulma komisyonunda çalışıyordum. Şimdi daha farklı arkadaşlarım çok güzel bir şekilde devam ediyorlar, sağ olsunlar. O kitabın içinde de bir böyle küçük bir kitapçık var. Bu kitapçıktan örnek vereceğim. Orada doğada hazine avı diyor gördüğünüz gibi. Keşke açık havaya çıkabilecek. Şimdi biraz tabii yasak çıkmamız ama avlusu olanlar site yönetiminin izin veriyorsa eğer bahçeye çıkarmaya, bahçeye çıkıp oynayabilirler. Diyelim ki hiçbir şekilde dışarı çıkamıyoruz ama ben bunu size anlatmak isterim. Şurada bir e, şeysi var, test köşeciği var. Mesela kutucuk var orada. Doğada olduğumuzu varsayalım. Doğada e, geziyoruz, ormanda pikniğe gittik. Hani bugünler geçtikten sonra yapın ama siz. Hani bugünlerde yapamayacaksınız ama daha sonra doğaya çıkacaksınız. Kaç göknar var, işte yap, kırmızı yaprak olabilir, yeşil yaprak olabilir, Y şeklinde dal, yanında kutucuk var. Çocuklar dolaşırken kaç tane buldularsa oraya rakamını yazıyorlar. Çok güzel değil mi? Evet, doğadaki hazine avını, oyunumuzu evde nasıl oynarız diye düşünelim hızlıca. Çocukların ellemesi, oynaması zarar vermeyecek şekilde o materyalleri, araç gereçleri düşünebiliriz. Örneğin açılmamış sabun paketleri, sarı sabun, kırmızı sabun, Lego, değişik bir geometrik şekillerde Legolar değişik renklerde ve büyüklüklerde olabilir. Farklı renkte kırlentler olabilir. Kağıda aynen oradaki gibi çizebilirsiniz ve yanına kaç tane buldularsa kutucuk, boş kutucuklara rakam yazabilirler. Bu ne işe yarar? Evdeki materyallerin sayılarının, renklerinin, şekillerinin farkına varmalarına yarar. Sonra bunlar hakkında konuşabilirsiniz. Hangisi açık kırmızı, hangisi koyu kırmızı Hangisinden daha çok varmış, neye ihtiyacımız var, karşılaştırabilirler, kardeşler varsa konuşabilirler diye düşünüyorum. Ama tekrar edeyim, bunu doğada oynamak çok zevkli. Kozalaktan tutun çeşit çeşit doğal materyale kadar hem oynamaları hem yürümeleri hem hareket etmeleri son derece önemli bizim için. Çocuk haklarına ve çocuğun oyun hakkına son derece önem veren, Eskişehir'de varlığını sürdüren Eksi yirmi beş Derneği'nin sevgili yönetim kurulu üyeleri ve sevgili üyeleri ve sevgili arkadaşları ile benim uzun süredir üyesi olduğum, bir süre yönetiminde bulunduğum Türkiye Okul Öncesi Eğitim Geliştirme Derneği'ne sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Hepimize güzel, sağlıklı, keyifli günler gelsin dileğiyle ülkemize ve dünyamıza, canlı küreye.